Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Mercedes GLK. Mercedes GLK serisi W204 C-Class Mercedeslerin SUV modeli olarak 2008 yılında üretime başladı. Mercedes mühendisleri küçük SUV üretmeyi 2000'li yılların başlarından beri düşünüyorlardı. Biliyorsunuz bu GLK'lardan sonra GLA'lar falan da geldi. Sonra GLB'ler çıktı ve bu pazarı Mercedes çok iyi değerlendirmeye başlamıştı ta o zamanlar. Mercedes'in SsangYong firmasıyla yapmış olduğu ortaklıkta ürettiği Musso modelinin yerine biraz daha küçük, biraz daha kompakt, C-Class kullanıcılarını da kendisine çekebilecek bir model üretmek istiyordu ve bu modelde GLK olarak adlandırıldı. GLK'da da tıpkı diğer G serilerinde olduğu gibi model adlandırılmasında kullanılan G harfi Geländewagen anlamında, yani arazi aracı anlamında kullanılıyor. GLK daha sonradan GLC olarak 2015 yılı itibariyle güncellenen bir model, yani C serisinin tam karşısına isim olarak da yerleştirilen bir model. GLK'da totalde 3 ve 3,5 litrelik V6 benzinli, 2.1 litrelik 4 silindirli CDI yani dizel ve 3 litrelik V6 CDI motorlar kullanıldı. Bu 2.1 litrelik CDI motor biliyorsunuz C serisinde, E serisinde de yoğunlukla kullanılmıştı. 220 ve 250 takı sağlıyordu genelde. Bu otomobilde de öyle. Bizim test konumuz olan araç GLK 220 CDI 4MATIC olarak geçiyor. Yani 4 çeker. Bizim test konumuz olan araçtaki bu 4 silindirli turbo dizel motorun gücü 170 beygir. 250'lerini alırsanız aynı motor gelmesine rağmen 204 beygir civarında güç üreten motor geliyor. Bu motor aynı zamanda 400 Nm tork üretiyor ve 7 ileri klasik tip Mercedes'in G-Tronic diye adlandırdığı bir şanzımanla birlikte geliyor. Bu motor ve şanzımanla total ağırlığı bu otomobilin 1850 kilo civarında. Tabi burada 4MATIC sisteminin de tabi içerideki donanımlarında ciddi bir katkısı var. Bu ağırlık ve motorla birlikte aracın 0-100 hızlanması 8.8 saniye. Aynı zamanda 470 litre bagaj hacmiyle birlikte geliyor bu otomobil. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra aracın detaylarına geçelim. Bu otomobil bu arada premium donanım paketiyle birlikte geliyor. Ön tarafa geldiğimde burada Mercedes-Benz Intelligent Light System yazan bir far grubumuz var. Bunlar mercekli xenon farlar. Bu arada araç 2012 model ve burada gündüz ledleri var. Gündüz aydınlatmaları var gördüğünüz gibi. Altta far yıkaması. Gördüğünüz gibi 4 kollu bir Mercedes panjuru. Ortasında da kocaman bir logo var. Oldukça belirgin, vurgulu bir şekilde duruyor. Yan tarafa geçtiğimde burada kocaman jantlı lastiklerimiz var. 19 inç bu jantları 235'e 50 ölçüsünde lastikler sarıyor. Ön tamponda, yan dodiklerde, marşpiyerlerde işte siyah plastik kaplamalar falan yok. Buradan da şunu anlıyoruz. Bu otomobil esasında yerden yüksek bir yol otomobili niyetine tasarlanmış bir araç. Şöyle yana geldiğimiz zaman zaten kaput kısmı dümdüz bir C serisinden almışsın da bu otomobile takmışsın gibi duruyor ama biraz daha şişirilmiş tabii ki. Yanda ön çamurlukta bir gölge formu var görüyorsunuz. Böyle arkaya doğru açılarak devam ediyor. Bu otomobile aslında çok da fazla farklı bir hava katmamış. Sadece böyle farklı güneş ışıklarında baktığınızda hoş, güzel gözüküyor. Şöyle geldiğimde burada çift çıkış egzozumuz var arka tarafta ve yine LED aydınlatmalar var. Sinyaller halojen sadece. Burada GLK 220 CDI ve 4MATIC yazısını görüyorsunuz. Buradan bagajımızı açalım. Bu arada bu aracı Otantika Motors'tan aldık. Kendilerine teşekkür ediyorum. Babasının arabasıydı Burak abinin. Rica ettik. Tekrar teşekkür ederim. Babası arabayı test için bize verdi. O yüzden bagajında birazcık kendi malzemesi olabilir. Burada görüyorsunuz şu krom kaplamalar oldukça güzel gözüküyor. Yine şu pandizot arkadaşlar bu şekilde katlanıp tekrar geri gelebiliyor. Aşağıda alt tarafta bakın burada bir 12 volt çıkışı görüyorsunuz. Şurada bir tane sağ tarafta aydınlatma var. Ve şuralarda gördüğünüz gibi gözler var arkadaşlar. Burada mesela reflektörün olduğu bir alan var. Ve şurada bir tane fileli alan. İçerisinde de şöyle açayım. Şöyle bir göz var. Buradan da stop grubuna ulaşabiliyorsunuz. Bagaj kapağının üzerinde de yine bir tane aydınlatma var. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi sarı yanıyor. Aslında tek aydınlatma ama bu uyarı amaçlı. Şu tutamaklardan tutup bagajı şu şekilde kapatabiliyorsunuz. Arkasına doğru geçelim şimdi arabanın. Valla kapılar ağır ağır tok tok gayet güzel. Kapının içerisine geçtiğimde şuradaki plastik kaplamalar, işte ikili fitiller dikkatimi çekiyor. Yine buradaki koyu kahverengi görmüş olduğunuz kaplamalar güzel. Burası derimsi bir plastikle kaplanmış. Oldukça kaliteli. Yine alt tarafta burada gördüğünüz gibi bir deri kaplama var. Şurada bir deri kaplama var. Bayağı bir yumuşak burası ve gerçek dikişli. Şu boydan boya krom kimin fikri ise muhteşem bir fikirmiş. Çok güzel gözüküyor. 106.000 kilometrede bu araba ve hiç yıpranmamış. Altta küçük kapı içi gözleri ve yanan aydınlatmalar var. Ben bu otomobilin ilk kapısını açtığımda dedim ki oha ne kadar kaliteli. Çünkü dışarıdan açıkçası böyle gözükmüyor bu araba. İçine geçelim. İçeride bakın burada koltukları yatırabiliyorsunuz. 60'a 40 oranda delikli deri koltuklarımız var. Bu koltukların altında üstünde herhangi bir özellik, işte sırtlık ayarlama, minder ayarlama yok. Isofix bağlantımız var arka iki koltukta. Aynı zamanda koltukların arkasında şurada şöyle gözlerimiz var. Standart Mercedes gözleri bunlar. Burada bir kol dayanağımız var. İçerisini açtığımda şöyle bir alan ve şuradan da yine mekanik mekanizmalı bir bardaklık çıkıyor. Mercedes'te bunları ben çok severim. İçine biniyorum. İçeride burada tutamaklar, askı aparatları. Şurada emniyet kemeri mandalları var gördüğünüz gibi ayarlı bunlarda. Yukarıda şöyle bir aydınlatma ve park sensörü göstergesi. Bu orijinaldir. Tüm Mercedes'lerde var neredeyse. Arkadan ön tarafa bakış açısı benim gözümün önünden tam olarak böyle. Baş mesafesi yaklaşık olarak şöyle abi görüyorsunuz değil mi? 5-10 parmak falan herhalde. Benim boyum 1.78. Diz mesafesi de tam olarak sınırlarda arkadaşlar. Aynı zamanda burada yine o kahverengi renkten yapılmış havalandırma menfezleri ve ön iki koltukta bel destek ayarını da buradan göstermiş olayım size. Şimdi öne geçiyorum. Burada kapılar arkalara göre çok daha ağır. Ayna kapamalarımız var gördüğünüz gibi ve sol dış aynada karartmalı bu arada. Şuralar yine arkadakilerle aynı malzeme. Bakın ta şuralara kadar yumuşak plastikle kaplamış Mercedes. Kapı yüzleri yine aynı. Buradaki ahşap da oldukça kaliteli gözüküyor. Kapı içi gözler yine burada da küçük ve altta bir tane aydınlatmamız var. İçine bakalım. Burada yine delikli deri koltuklarımız var. Standart bir C serisi koltuklarıyla aynı bu koltuklar. Şurada gördüğünüz üzere baldır ayarı var arkadaşlar. Bu baldırı indirip kaldırıyor şu uç kısmını. Şurada sırtlık ayarı ve minder yukarı aşağı ayarı var. İleri gerisi manuel buradan yapılıyor ve bir de yangın tüpümüzü görüyorsunuz. Yine içeri geçtiğimde bakın buradaki eşiğin ne kadar yüksek olduğunu görüyorsunuz. Arabanın içine atlamış oluyorsunuz bir nevi. Şuralar arkadaşlar yumuşak malzemelerden yapılmış. Burası makyajlı C serisi gibi ama yani şu havalandırma menfezleri de farklı gözüküyor. Yine burada metal krom havalandırma menfezleri var. Bu alt tarafta otomatik farımız. Şurada El frenimiz var. Bırakınca şu geliyor. Şuna bastığım zaman da tutmuş oluyor. Yine diz airbag'imiz mevcut. Burada sinyal kolumuz var arkadaşlar. Aynı zamanda cam sileceği kolu bu. Ve onun altında bir tane Mercedes'in tempomat ve limitör dediği hız sabitleyici ve hız sınırlayıcı yer alıyor. Elektrikli bir direksiyon yok bu otomobilde. Ama eminim ki daha dolu versiyonu kesinlikle vardır. Burada yine standart dönemin Mercedes kadranlarını görüyorsunuz. Şanzımanımız burada. Koldan vitesli bu otomobil ve pedal shiftlerimiz var. Şu ortada bir ekran var. Şöyle anahtarımızı takayım. En sevdiğim Mercedes anahtarı bu arada bu anahtar. Şöyle çalıştıralım ve şuraya bakalım. Burada Türkçe bir Mercedes ekranı var. Şu ekran da yeni makyajlı kasaların ekranı. Hala daha buna benzer bir ekran kullanıyor Mercedes. Burada gördüğünüz gibi aracın verileri çıkıyor. Bu ekran dokunmatik bir ekran değil. Şuradan yönlendiriliyor arkadaşlar. Buradan ekranla ilgili verileri geçebiliyorsunuz. Şöyle mesela hafıza, radyo, bilgi. Şuradan çıkalım, navigasyona girelim. Navigasyon modülü yok diyor. Şuradan Bluetooth telefon ayarlarına girelim. Şuradan sistem ayarlarına girelim. Gördüğünüz gibi sistemle ilgili birçok veriyi, ne kadar yakıt yaktığını vesaire görebiliyorsunuz. Aşağı indiğimde burada iki tane havalandırma menfezi, dörtlü flaşör tuşu, çekiş kontrol on off ve şurada bir tane ses sistemi yer alıyor. Burada şanzımanın modları var arkadaşlar. 3 kademeli 2 tane koltuk ısıtma, dijital çift taraflı bir klima ve alt tarafta şöyle bir göz var. Bunu açtığım zaman şurada şöyle bir alan çıkıyor gördüğünüz gibi. Onun altında şurada şöyle açabileceğiniz bir küllük var. Buranın kullanımı oldukça kolay. Yine joystick'in sağ tarafında burada ikili bir bardaklık var. Etrafı kromla kaplanmış. Şurada da alttaki tuştan açtığınız bir kol dayanağı var arkadaşlar. İçerisi böyle. Alt kısmı kaplı ve gerçekten dar değil ama çok geniş de değil. Sağ tarafa geçince burada kilitli bir torpido gözü var ki bunun üstü bile şöyle yumuşak malzeme. İçine açtığım zaman aydınlatmalı, soğutmalı, tamamı kaplı ve iki terekli bir torpido gözü bizi karşılıyor. Yukarı çıktığım zaman burada ışıklı makyaj aynası, burada otomatik kararabilen iç dikiz aynası. Biraz terledim ve yukarıda da ikili sunroofumuz var gördüğünüz gibi. Bunun perdesini de elektrikli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle perde ortada toplanıyor ve ortadan ileri geri olarak ayrılıyor arkadaşlar. Gayet güzel. Hatta şöyle yapalım. Komple de sunroof'u açabiliyorsunuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi güzel bir detay bu sunroof'un komple açılması. Şimdi kameralarımı bağlıyorum ve sürüşe geçiyorum. Bakalım bu makine sürüşte bize neler hissettirecek. Şuradan hemen vites değiştirip el freni bırakıp devam edebiliyoruz arkadaşlar. GLK hakikaten şöyle baktığın zaman içerisine bindiğimde inanılmaz kaliteli hissettiren bir Mercedes modeli. Dedim ya, dışarıdan ben bu arabaya baktığımda hep bir özenirdim. Özenme sebebim de esasında şu. Mercedes'in bir SUV'unu almak istediğinizde iyi paralar ödemeniz gerekiyor. Galiba alma ihtimalim, yani uzaktan yakından bir ihtimalim olan tek SUV bu olduğu için hep sıcak gelmiştir. Bir de tabii yüzü küçük bu arabanın. Her türlü kullanıma uygun bir araba. Doğal olarak o yüzden böyle hep yüzü yakın, yüzü güzel gelmiştir bu otomobilin bana ama içerisinin bu kadar kaliteli olduğunu hiç tahmin etmemiştim açıkçası. Daha önce bir GLK'ya da binmemiştim.
Şimdi bindiğimde ben yaklaşık bugün bayağı uzun süredir bu arabayla birlikteyim. Deniyorum ve ciddi manada hoşuma gitti birçok özelliği. Hakikaten böyle şaşırdım yani arabanın birçok şeyine. Beklediğimin daha ötesinde. İçerisine bindiğim zaman güncel otomobillerden Jeep Renegade'e benziyor bu arabanın iç oturumu. Kendin biraz aşağıdasın. İşte bu direkler dik birazcık ve bayağı bir tavan yukarıda kalıyor. Jeep Renegade'de de Doblo biniyormuşun hissiyatı var demiştim. Bu arabada da o hissiyat var aslında ama tabii konsola baktığın zaman bunun Doblo olmadığını net olarak görüyorsun. Bu arada arabada diz airbag'i var dedim. A sütunlarında, B sütunlarında, C sütunlarında tamamında airbag'ler var arabanın. Gayet güzel bir araba. Bu direksiyonda yine C ve E serisinde kullanılan direksiyonla aynı. Bu kilometreye göre hiç yıpranmamış bir direksiyon ki zaten bunun kilometresi yaşına göre gayet düşük. Araba da bayağı temiz. Şimdi arabanın içerisine bindiğimde ilk hissettiğim şey pamuk gibi bir SUV'la beraberim. Neresi pamuk gibi? Direksiyon hissiyatları ve otomobilin gaz tepkileri pamuk gibi abi. Araba gidiyor ama bir motor çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Acayip sessiz bir dizel makine var. Nereye kadar? Bak daha değil, daha değil, dur. 4000 devire devir çevirene kadar. Hakikaten 4000 devire kadar bu arabada arabanın devir çevirdiğini falan hissetmiyorsun. Gayet güzel bir hissiyatı var. Çok beğendim. Direksiyonun derinlik yükseklik ayarı var ama bir tık böyle alt kısmı yukarıda duruyor şöyle. Dönemin SUV'u yani böyle olması normal. Bir de bu arabaya bir tık daha küçük olabilirdi direksiyon diye düşündüm ama bir Mercedes biniyorsun. Çok da göze batmıyor açıkçası. Aracın süspansiyonları arkadaşlar çok sert değiller. Yumuşaklar ilk tepkileri. Bozuk yola girdiğin zaman birazcık sert hissettiriyor ama onu söyleyeyim. Ama çok değil. Önce bir yumuşatıyor, sonrasında sert hissettiriyor. Şurada mesela bir 0-100 yapalım. Güneşe karşı 0-100. Dip gaz yaptım. Şöyle bir 2000 devirden sonra beni bir yaslıyor geriye doğru. 80 olduk, 90 olduk ve bıraktım. Menajerimiz çekildikten sonra 80'de tekrar dip gaz yaptım. 100, 110. Çok lineer ilerliyor araba. Hakikaten çok lineer ilerliyor. Bu yol epey bozuk bir yol. Niye o kadar sallanıyorsun diyenlere yolda gidiyoruz abi. Yol sallantılıysa sallanırız. 160 km hıza geldik. Gayet güzel yürüyor motor. Hakikaten gayet güzel yürüyor. Hiç böyle bir performans eksikliği yok. Ama tabii bunun 204'lüğünü alırsan ya da V6'larını alırsan çok daha güzel olacaktır. Yol tutuşuna gelelim arabanın. Yol tutuş ya araba da güzel ama ağır bir araba. Yani ağır bir araba olduğu için ön taraftan verdiği tepkiler bazen ani yön değişimlerinde çok böyle şey olabiliyor. Yani oradan oraya yatıyor, arabanın önü bir kopuyor. O yüzden bu arabayı dikkatli kullanmak lazım. Yani boyutlarına göre ağır bir araba. Bunun etkisini de görüyorsun ama Dört çeker yol tutuşa da etki ediyor. Güzel çalışıyor formatiği. Bu arabadaki formatik zaten arazi odaklı kullanmalar için değil. Biraz daha yol odaklı. Tabi arazide kalırsan uygun lastiklerinde varsa iş görür ama buradaki amaç birazcık onun dışında C serisinin yükseğini yapmak dediğim gibi. Yapmışken de 4x4 olsun. Yolda yol tutuşta faydası olsun. İşte küçük kırık arazide işinizi görsün anlamında. Bak şuralarda araba pamuk gibi ama biraz bozuk yola girdiğin zaman çabuk bitiyor süspansiyonlar. Bu da ağırlığıyla alakalı bu arabanın. Aracın yalıtımına gelelim. Yalıtım şöyle abi, bu arabada yaklaşık 120'den sonra rüzgar sesi başlıyor. 145'ten sonra falan da duyuyorsun. Yani içeride bayağı geliyor o zaman. Bu aracın tasarımıyla alakalı ama içeride bir uğultu oluşmuyor. Onun için bir 170'lere falan çıkman lazım. Yol sesi var. Yolda bir yalıtım da var ama ses de var. Ses <laughs> normal böyle 80'de 90'da giderken pamuk araba. Hiç böyle yol sesi falan yok. Diyorsun ki sonuna kadar abi ne olursa olsun GLK MLK ben Mercedes biniyorum diyorsun. Ama biraz hızlandığın zaman tabii lastikler de biraz etrafına ses topluyor. Bunu da alt taraftan duyuyorsun. Motor sesi zaten abi sanarsın 1.4 TSI yani hiç. Hatta 1.4 TSI bundan sesli olabilir. Gerçekten çok güzel bir motor sesi var. Şuradan dönüş yapına bakalım. Dönüş yapı ortalamalarda aşırı başarılı diyemem. Şöyle bir tekrar gazlayayım. Şanzımanın vites geçişleri de çok yavaş falan değil. Gayet güzel vites değiştiriyor. Mesela 120'ye geldik yarım gazla. 120 kilometre hızda 2000 devirin biraz altında gidiyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir devir aralığı var. 130'da, 140'da, 150'de giderken hiç devir konusunda sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bu pedal shift'lerden şanzımanı yönlendirmeye kalktığınız zaman bazen şaşırabiliyor. Onu söyleyeyim size. Şuradan tekrar bir D'yi aldığınızda, bir alta çektiğinizde normale biniyor. Ama şaşırıyor yani şeyde, pedal shift'te kullandığınız zaman dizel makine çok böyle sportif işte vurgulu değil orada şanzımanın tepkileri. Bu arabayı alacaksın, normal kullanacaksın. Konforlu bir yol otomobili olarak C serisinin yerine tekrar söylüyorum. GLK genel olarak böyle bir arabaydı. Yakıt tüketimine gelecek olursak bu arabanın yakıt tüketimi bu ağırlıkla beraber tabii ki şehir içinde 11 litre civarında mazot tüketiyor maalesef. Şehir dışındaysa yaklaşık olarak 7 litre civarında bir yakıt tüketiminiz oluyor. Şu anda da mesela benim o son 1 saattir ortalamam 11.1 litre. Bunun içerisinde gazlama da var, normal kullanım da var. Gayet güzel. GLK böyle bir arabaydı. GLC olarak devam etti. Aslında bitmedi. Bence baktığım zaman bugün 500 bin lira civarlarını alabileceğiniz bir araba. 500 civarlarına tabii bir Mercedes almak isterseniz bunun dışında pek fazla bir Jeep alamıyorsunuz bu kadar yeni. Baktığın zaman donanımıyla, sunduklarıyla, yeniliğiyle ve sürüşteki zevkiyle eder mi? Bir Mercedes olarak eder gibi duruyor bu araba. Motoru da güzel, yakıtı da güzel. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tekrar Otantika Motor'a teşekkür ediyorum bu otomobili bize verdikleri için. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.